Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım. Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Sky Rojo, La Casa de Papel'in yapımcılarından yeni bir İspanyol yapımı Netflix dizisi. Dizi yirmi beş dakikalık bölümlerden oluşuyor. sekiz adet bölüm var. Ee, hani Netflix'i açtığımızda yukarıda on sekiz yaşa dair böyle bir sürü uyarı var ya. Bunda aşırı uzun böyle. İşte seks olsun, uyuşturucu olsun, şiddet, bilmem ne, şu bu, uzun bir liste var. Bu tarz şeylerden rahatsız olan e, izleyicilere tavsiye etmiyoruz. Çünkü onların hoşuna gitmeyecektir. Ama dizi inanılmaz yüksek bir tempoya sahip, bayağı kovalamacılı, genellikle yolda geçen kovalamalar on numara bir kedi fare oyunu e, dizisi olarak karşımıza çıkıyor. Konusu nedir? Bir adet seks kulübünde çalışan, çalışmak zorunda kalan, işte kandırılan vesaire, işte zorunlu bir şekilde artık o işi yapmak zorunda kalan bir üç e, adet kadının pezevenklerden kaçma hikayesi. Aslında özetle bu. Dizi de bu şekilde söylediği için kelimeleri pek seçmeden kullanacağım ben de. Ee, dizide ne oluyor? üç adet karakterimiz baş pezevengi dövüp kaçıyorlar. Ondan sonra da bunların peşinden e, pezevengin iki adamı gidiyor ve bunun üzerine işte yollarda geçen maceralar, sürekli kovalamaca, ben sizi yakalayacağım bilmem ne şu bu. E, karakterlerin bazılarının birazcık flashbacklerle hikayeleri, o yollara nasıl düştükleri vesaire. Yani e, altyapıda dramatik bir subliminal bir şey varken, mesajlar varken üst tarafta bize eğlenceli bir kedi fare oyunu gösteriyor. Yani bayağı bol aksiyonlu, eğlenceli falan. Ara sıra flashbacklerde bu e, baş pezevenk dediğimiz Romeo'nun felsefi yaklaşımları falan var. Oralar bayağı komik mesela. Aksiyonu bol, aksiyon severler bunu beğenecektir. Ama bir takım ras- sahnelerden, aşırı küfürlü konuşmalardan falan rahatsız olanlar da pek hoşuna e, gitmeyecektir. Tanıdık kim var diye bakıyorum. Tanıdık oyuncu bir tanesi gözüme çarptı. Gerisini tanımıyorum. Sense eight dizisinde bir Lito Rodriguez vardı. Ah, o e, bizim baş pezevenk Romeo'nun e, sağ kollarından bir tanesi olarak e, dizide karşımıza çıkıyor. yirmi beş dakikalık tadından yenmez, aşırı hızlı, sürekli aksiyonlu, e, yer yer absürte kaçabilecek e, bir dizi. Tavsiye ediyorum. Keyifli bir diziydi. İkinci sezon falan gelirse kesinlikle izler devam ederim diyorum. Bunun incelemesi böyle kısaydı. Çok böyle derin bir konusu, spoilerlık bir tarafı, şaşırtan yerleri hiçbir şey yok. Dümdüz bam güm aksiyon. Evet, Kırmızı Koltuğun bir bölümün daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın.